Minecraft serisine devam ediyoruz. Keşke Kaan azıcık bana da demir versen de demir zırh yapsın.
Demirim yok.
Nasıl yok? Kaan'ın fabrikası burası. Size gezdireyim arkadaşlar. Kaan, bize fabrikanı gezdirir misin?
61. Tamam dur, yemek yiyeceğim.
Gezdir bakalım fabrikanı.
Gelin.
Arkadaşlar burası Kaan'ın fabrikasının ilk katı.
Burada ha durun. Bura ilk katımız, yatak var. Gelin.
İkinci katına çıkalım.
Burada bacalarımız var. Burası sandık odamız, yemeklerimiz, tahta stoklarımız.
Hepsi açılıyor. Üstünü açık bırakmış açılması için.
Tahta stoklarını göster.
Hani nerede?
Şu ilk sandık.
Burada yemek var. Hani nerede tahtalar?
Onun burada.
Heh. Kaan, iki stek tahta alabilir miyim?
Amına.
He? Borç veririm.
Ne verirsin?
Veririm sonra.
Tamam al.
Bir şey yapacağım da.
Ama borç.
Ne istiyorsun sen şimdi bu iki stek şey için?
İkisi tek tahta.
Evet, ne istiyorsun?
Sen iki tek tahta.
Ne getireceğim yani sana?
İkisi tek tahta getireceğim.
Yok, ne alaka?
Evet, ikisi tek tahta istiyorum ben. O tahta stoklarını yani 4 baltayla topladım.
Tamam, al o zaman sen bunları, ben kendime toplarım.
Yok yok, al, hiçbir şey istemez.
Vallahi mı?
Aha.
Oğlum çok iyi lan. Şimdi benim köfteci Yusuf'um nerede?
Benim köfteci Yusuf'un portalının orada.
Doğru, buldum. Arkadaşlar ben geliştirdim köfteci Yusuf'umu. Ama daha hiç madene çıkmadım.
Çünkü
Bugün keşif yapacağım. Buradaki upuzun dağa tırmanacağım. Burası bizim köfteci Yusuf'umuz. Çitler koydum, böyle yaptım arkadaşlar.
arkadaşlar
Bir de üst katına yatak koydum. Burada benim böyle baktığım yer. En sevdiğim yer diyebiliriz.
İki stek odun için bir tane tahta versen yeter. Bir tane de tahta balta versen yeter.
Oğlum hani bir şey istemiyorum. Ben niye crafting table yaptım ben? Sopa yapacağım.
Çünkü değil.
Bugün madene gireceğim.
Arkadaşlar.
Keşif yapacağım. Allah, camı kırdım ya. Devam edelim. Camı kırdık. Şurada camımız olması gerekiyor. Evet. Hemen koyalım.
Kafayı kaldır bakayım.
Tamam. Arkadaşlar. İki tane demirimiz var. Kaan'dan aldığımız. Bu şey bize şey vermesi gerekiyordu. Borç vermesi gerekiyordu.
Arkadaşlar son 3 dakika. Ay pardon, ne 3, son 3 dakikası. Ben de karıştırıyorum diyecekler. Evet, şimdi hemen çubuğumuz var. Bir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane kazma yapacağım. İnşallah yukarı değmez. Değmedi. Şimdi taş toplayacağım derken gece oldu. Bakalım bugünkü müşteriler kim?
O iki stek çok azalmış. Neyse. Ben bir steğini topladım.
Neyin?
Tahtamızın. Bir stek 20 tanesini topladım.
Kaan sen aç mısın?
Evet. Ben restorana gideceğim.
Benim restorantama geleceksin.
Şöyle sence ne kadar restoran parası var?
Ben ne var bir tek.
Yani.
Ama hızlı gideceksin evine ona göre. O kadar demir zırh yapmışsın. Lan şeyden gir, şeyden. Orayı sonra kapat, tamam mı?
Tamam eceleme.
Bugünkü menüde kuzu eti var. Sadece kuzu eti var. Hangisini sipariş edeceğim? Sadece kuzu eti. Tamam, otur sen. Otur, ben sana kuzu etini getireceğim.
Bu
Biz her zaman arkadaşlar. Lan köye baskına geliyorlar.
Kimler?
Şeyler Kaan. Köye baskın geliyor. Kılıç yap, kılıç kılıç, köye baskın geliyor arkadaşlar.
Tura benim tahtam yok. Almadım sana onu.
Gel gel benim eve gel çabuk. Baskına gelmişler. Aha sıçtınız şimdi.
Tura.
Pardon. Tamam, yemeklerimiz hazırlansın. Kaan yürü savaşa. Bas bas bas. Kimsiniz oğlum siz?
Tura bana da yapsana oğlum.
Ney?
Kılıç.
Demir ver biraz. Ben yaptım kendi demirlerimden kendime.
Demirim yok.
Lan tahta ver o zaman.
Tahtam da yok.
Pardon, benim var. Allah, crafting table yaptım. Al şunu. Köye baskın geldi gecenin köründe arkadaşlar. Al çabuk şunu. Saldırın! Allah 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 Allah. Buradalar. Buradalar, neredeler? Köyün içine girdiyseler sorun.
Ben zombileri öldürüyorum.
Neredeler? Köye baskın geldi arkadaşlar.
Tamam.
Hiçbir köylüyü öldürmelerine izin vermemeliyiz. Köyü ara, köyü. Reklam girdi. 5 1. Allahu Ekber, Allahu Ekber, saldır. Köyde miler, köyde miler?
Tura öleceğim.
Öleceğim mi? Sakın öleyim deme.
Neredesin sen?
Ben köydeyim. Hiçbir köylümüze dokunamazsınız. Olamaz, bazı köylüler zombi köylü olmuş.
Benim evimi onu patlat.
Çok sert vuruyorlar Kaan.
Tamam geldim geldim geldim.
Yardıma gel çabuk. Al sana. Saldır saldır. Tamam. Yemeğe ihtiyacın var mı?
10 tane elmam var.
Tamam, devam. Tüm köyü korumalıyız.
Creeper'lar var.
Neredeler?
Bak oradalar hepsi.
Gördüm.
Zırhları da var.
Köyü koru, köyü koru.
Dur reklam girdi, beni koru sen. Beni koru.
Tamam, koruyorum zaten. Öldürdüm Creeper'ı.
Orada deri şey var, sen onu öldür.
Zombi tamam.
Belki seti
Set set.
gelir.
Geber.
Ben diğerini de öldürdüm. Çıktım bir şeyi.
Tamam tamam. Şey nerede o villager'lar? Kaan tamam, bu köy yeter yeter, koruduğumuz bu kadar. Kaç tane köylü kalmış? Köyün golemi nerede asıl? Dur. Tüm evleri ara, köylüler nerede? Kapı açık. Bir tane köylü yok.
Kim arıyor Kaan?
Nüfus sayımı, nüfus sayımı Kaan.
Bilgisayar. Burada büyücü var.
Kim arıyor?
Bir
Hala bir saniye lütfen, çok şu an çok.
Ha, lütfen. Arıyor millet lütfen.
Ama lütfen yani, lütfen.
Ha, lütfen. Ya önemli bir şeyse.
Ya bizimki önemli bir şey ama.
Ya ne demezsin.
Ya cadı bana zehir attı, öleceğim.
Dur. Çekil.
Yarım kalbin kalıyor o zehrinde. Olamaz ya. Köylülerin hepsini almışlar, öldürmüşler. Durun burada bir tane.
Ya öldüm.
Allah. Nerede öldün?
Benim evimin önünde.
Al zırhları. Allah, zombi almış tüm zırhını.
Ne?
Tüm zırhını iskelet almış. Bana ateş ediyor. Lütfen beni koru Kaan. Zırhını iskelet giymiş. O iskeleti öldürüyorum hemen.
Yo, zırhım burada benim. Örümcek.
Ben de öleceğim, hayır.
Bas.
Öleceğim, olamaz.
Git.
Zırhım sende duruyor Kaan. Arkadaşlar ben eve gireceğim. Lan Creeper girmiş şeye. Kaan hadi uyumalısın, eve gir.
Hayır! Patlama! Olamaz.
Girdim. Uyu tamam uyu.
Olamaz.
Sabah yaparsın uyu.
Arkadaşlar köfteci Yusuf'umuzla Creeper patladı.
Benim de evimde patladı bir tane.
Şu villager'ları öldüreceğiz diye girdiğimiz hallere bakın ya. Gitti ya. Güzelim her şey gitti.
Hepsi vericiler yüzünden.
Hepsi o pis villager'lar yüzünden ya. At şunu bir.
Kötü vericiler tuzak yaptı.
Bu çok kötü oldu. Arkadaşlar bayağı kötü patlattı. Ah!
Ne oldu?
Bir daha yanımda Creeper patladı. Ne oluyor?
Böyle bir şey bir kadına yaşatıyorsunuz ki yani. Bir açıklama
Ölürüm.
Evet arkadaşlar, bura artık yapılamaz hale geldi.
mi engelledi yoksa eski sevgilisi var mı, ona mı döndü? Var mı?
Gitti köfteci Yusuf bu videoda arkadaşlar.
Yapılır, boş ver, yaparız.
Ben madenlere gireceğim artık sadece. Evim böyle kaldı artık.
Yapacağız. Gel benim evde kal. Bu yanakta.
Yok, benim böyle kalsın bura artık yani. Nasıl yukarı çıkacağım peki? O bile gitti arkadaşlar.
Benim de evimin önü patladı. O yapılır ama.
Benimkine gel bir bak istiyorsan Kaan. De reklam girdi.
Missed out on the chance to try Arena Breakout Infinite?
Al.
Don't.
Arkadaşlar bu bölümde kötü şeyler yaşadık ya.
Baştan beri bir hararetli bir ilişki olmuş, aileleri istememiş.
Seninkine bakıyorum.
Esin'in görüntüye de fazla müdahale etmişler. Aslında çok güzel, keyifli bir
Çok kötü patlamalar yarattı Creeper.
Yapılmayacak değil ama çok zor yapılır.
Yapılmayacak bu, imkansız.
Yaparız biz ama çok zor değil. Ay çok zor yaparız.
Burada gerekli eşyaları alayım da öyle gidelim artık.
İstediğiniz değişiklikleri yaptığımda da sen beni Yanımda kalmadın.
Cam da alalım. Gereken eşyaları alacağım arkadaşlar. Başka bir şey almayacağım.
Tersine dönse vazgeçmem dedim. Dünya tersine mi döndü bilmiyorum ama benim dünyamı yerle bir ettin ve gittin. Sen bana, herkese bir açıklama borçlusun. Bana sosyal medyada Kaya'nın dışarıda başka bir kadınla yemek yediğine dair mesajlar geliyor.
Benim eve gel.
Bu benim gururumu gerçekten çok kırdı. Çünkü onun beni her şeyimle sevdiğini ve kalbimi sevdiğini düşünüyordum.
Of.
Peki öyle bir gel. Bir telefon
Artık Kaan'a geri taşınıyorum arkadaşlar.
Alo.
Bu güzel bir şey ya.
Alo, iyi yayınlar Uğur Bey. Teşekkürler. Kimle görüşüyoruz efendim?
Ben Kaya'nın ablası Gamze.
Ya aslında Kayahan
Sen bana
Gitti ya.
Gamze abla. Şimdi zaten
Bura böyle kalsın artık arkadaşlar. Büyük savaşın yapıtı. Artık ben de fabrikada yardım ederim.
Nasıl paramparça etti
Senin de evin önünü parçalamış Creeper.
Hı hı.
Benim evin... Oho, benimki gitti, patladı, mahvoldu. Yatağım için yer ayarladın mı?
Evet, eski.
Burada benim yatağım.
Kardeşim benden
O zaman sana şöyle...
kabul ediyor. Bunları istemiyor muydun sen? Kirpiklerini çıkar, bilmem
Ben gidiyorum.
Kaan, ben madene ineceğim de meşale alayım mı?
Al.
Tamam.
Üst katta 60 64 tane var.
Burada 18 tane varmış, onu aldım.
Sen ne yaptın da Kayahan'ı benden aldın götürdün? Ne yaptın? Nasıl kandırdın onu?
Arkadaşlar 15 dakika oldu. O zaman bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Köfteci Yusuf gitti arkadaşlar. Evim mahvoldu.
Neyse o kadar da götürüyor.
Bakın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.